Sizlerle beraber kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Egehan Demir Koparan kadın zaten. Demir Koparan. O yüzden arkadaşlar kendimi arkadaşlar ben uzun boyluyum, 155 santimim. Çok dürüstüm, yardımseverim, yalan söylemem. Özelliklerim bunlardır. Tabi bazen gözlük takıyor olabilirim. Bu hiç sıkıntı değil. Ama çoğu kişi dört gözlemese daha iyi olur. Bu kendimi öğretmen hep en ön sıraya koyduğu için o arkadaşlarım arkadan göremiyor. Ondan sonra öğretmeni şikayet ediyorlar. Ben de mecburen öğretmenim siz koydunuz diyorum. Öğretmen de haklısın diyor. Yani çok yardımsever, iyi bir kalp. Olduğum kadarıyla da çok zeki. Ama bu zekiliğimi görmüyor. Herkes bana çok akılsızsın, delisin, manyaksın, sapıksın der ama ben aslında çok zeki bir insanım. Çalışıyorum ama bazen çalışmalarımı aksattığım için burada hep derslerime çalışamıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Alttan yorumlara yazmayı unutmayın. Kendimi tanıttım bugün size. Başka videolarımda daha iyi olmaya çalışacağım artık.
Bana abone olun. Çağatay Ömür kanalının adı. Like atın bana.
Arkadaşlar ona sakın abone olmayın. Like da atmayın. Çünkü o böyle.
Öyle hani yani. Şimdi kanalıma abone olun Çağatay Ömür. Hadi bay bay.